Merhaba arkadaşlar, Ekstremum logaritma fasikülünün çözümüne devam ediyoruz. Sayfa yirmi dokuzdayız. yirmi dokuzuncu sayfada orta seviye bir numaralı testimiz var. Şimdi bunu beraber çözelim. Birinci soruyla başlayalım hemen. Birinci soruda bakın ne dedik? X'ler var, eksi x'ler var. Önce işaret işini halledeceğiz demiştik. Bakın burada x'in işareti artı olduğu için bunun işareti artı olacaktır. Burada eksinin karesi alındığı için burası yine artı. Burada eksinin tek kuvveti alındığı için burası eksi olacak. Burada yine bakın eksinin çift kuvveti alındığına göre burası artı olacaktır yine. Bunun işareti zaten artı. Eksinin tek kuvveti olduğu için eksi olacaktır. Yani yukarının işareti eksi, aşağının işareti eksi olduğuna göre sonucumuz pozitif olacak. Yani şunları hemen direkt eleyebilirsiniz. Sonra ne demiştik? Hepsine x gibi davranacağız. Yani hepsi x'e dönüştü artık. X üzeri eksi iki çarpı. Buradan ne gelecek? X üzeri iki gelecek arkadaşlar. Buradan x üzeri eksi üç gelecek. Bölü diyeceğiz. Aşağısı ne olacak? X üzeri dört çarpı x üzeri dört çarpı x üzeri eksi beş olacak. Yukarıya halledelim hemen. Bunları toplarsanız eğer x üzeri eksi üç kalacaktır burada. Aşağıdan da buraları hallederseniz x üzeri üç olacaktır. Ee, üstleri birbirinden çıkarırsanız x üzeri eksi üç eksi üç dersiniz. Yani x üzeri eksi altı olacak ve işaretimiz artı olacak. Yani doğru cevabımız B seçeneği olacak birinci soru için. İkinci soruya geçelim arkadaşlar. İkinci soruda bu eşitliği sağlayan farklı m reel sayılarının toplamı. Bakın burada dikkat edin. Önce üstleri eşitlememiz gerekiyor. Üstleri eşitlemek için nasıl yapabiliyorduk bunları hatırlayalım. M eksi üçün, bakın bunu e, kareyi dördüncü kuvvet yapamam ama dördüncü kuvveti karenin karesi şeklinde yazabilirim. Eşittir on eksi dört m'nin nesi olacak? Karesi olacak. Şimdi bu içerideki kareyi açarsanız bakın m kare eksi altı m artı dokuzun karesi eşit olacaktır on eksi dört m'nin karesine. Şimdi üstleri eşitledik. Üstlerinin de çift olduğunu biliyorum. Bunun iki tane dalı vardı biliyorsunuz. Neydi? M kare eksi altı m artı dokuz on eksi dört m'ye eşit olabileceği gibi m kare eksi altı m artı dokuz bunun eksilisi olan dört m eksi ona da eşit olabilir demiştik. Karşıya atalım bunları. M kare eksi iki m. Bakın bunu karşıya atarsanız ne olur? Eksi bir olur. Eşittir sıfır olur. Bunu karşıya atarsanız dört m'yi m kare eksi on m artı on dokuz eşittir sıfır olur. Şimdi burada benden m değerlerini bulmam istenmiyor. M değerlerinin toplamını bulmam isteniyor bakın. Burada M değerleri reel sayı gelir mi diye düşünmeniz lazım. Neye bakacaksınız? Denklemin deltasına bakacaksınız. Delta'nın dört artı dört yani sekiz yani pozitif geldiğini görüyoruz. O zaman buradan reel sayı kök gelir. Ben buradan gelen kökler toplamını eksi b bölü a'dan dolayı iki olduğunu görebiliyorum. Buradan yine reel sayı gelir mi? Delta'ya bakalım. Onun karesi yüz eksi dört çarpı on dokuz yetmiş altıdan yine pozitif gelecek bakın. Buradan da reel sayılar gelecek. O zaman buradan gelenlere M üç ve M dört dersen bu denklemin kökler toplamı da on olur. Bütün m'lerin toplamı on artı ikiden dolayı on iki olacaktır. Yani ikinci sorumuzun cevabı D olarak bulunmuş olacak.
Üçüncü soruya geldim. Üçüncü soruda bakın ne yapmam gerekiyor? Üçüncü soruda tabanları eşitlemem gerekiyor. Buna göre tabanları eşitleyerek eşitsizliğimizi çözmemiz gerekiyor. Şimdi tabanları eşitlemek istiyorsak eğer ne yapacağız? bir bölü dokuz yerine bir bölü üçün karesi yazacağız. O zaman soru şuna dönüştü bakın. bir bölü üçün üç x eksi birinci kuvveti küçüktür. bir bölü üçün karesi yazdığınıza göre üssü iki ile çarpmanız yeterli. iki x artı ikinci kuvveti oldu. Ne biliyoruz biz? Basit kesirlerde yani e, sıfır ile bir arasındaki kesirlerde eğer taban e, üstünüz büyürse kesirin değeri küçülür. Şimdi bakın bu kesrin değeri bu kesrin değerinden daha küçükse bu kesrin üssü yani üç x eksi birin iki x artı ikiden büyük olduğunu iddia ediyorsunuz demektir. Bunu karşıya iki x karşıya bunu karşıya atarsanız x büyüktür üç bulursunuz. O zaman bir üçten büyük en küçük tam sayı değerimiz dört olduğuna göre bu eşitsizliği sağlayan en küçük x tam sayı değeri dört olacaktır. Üçüncü sorumuzun cevabı C olarak bulunmuş oldu. Dördüncü soru üç üzeri x eksi üç. Bakın üç üzeri x'in grafiğini artık ezbere çizebiliyoruz. üç üzeri x'in grafiği artandır. Azalan grafikleri direkt eledim bakın. Ayrıyeten üç birim aşağı ötelediğimiz zaman ne oluyordu arkadaşlar? Artık sıfıra değmekten korkan grafik. Bakın şöyleydi üç üzeri x'in grafiği. Sıfıra değmekten korkan grafik artık kime değmekten korkar hale geliyordu? üç birim aşağı ötelediğiniz için eksi üçe. O zaman bunun grafiğinde eksi üçü kesinlikle ne yapmamız lazım? Ee, yat, yatay asimtot diyoruz ona. Eksi üçü değilmeyen nokta olarak görmemiz lazım. Şimdi bunlardan bakın B şıkkı eksi üçü değilmeyen nokta olarak görmüyor. B şıkkı yine sıfırı görüyor. O zaman bunu eledim. Şimdi burada bunun böyle devam ettiğini düşünürseniz burada eksi üçün olma ihtimali var mı? Var. Böyle devam edersek burada eksi üçün olma ihtimali var mı? Var. Şimdi bununla bunun arasındaki fark ne? Zaten olabilir dediğine göre yani kabataslak bir grafik çizmiş. Şuraya bakın bu sıfıra sıfırdan geçiyor. Yani x'e sıfır verirseniz diyor y'miz diyor sıfır olacak diyor. X'e sıfır verirseniz bakın üç üzeri sıfır bir olacaktır. bir eksi üçten y değeriniz kaç olmalı? Eksi iki olmalı. Yani y eksenini negatif bir yerde kesiyor olmanız lazım. Bakın E şıkkı y eksenini negatif bir yerde kesen bir grafik olduğuna göre doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Beşinci soruya geldik arkadaşlar. Beşinci soruda n büyük eşittir iki için bu işlemin sonucu kaçtır diye soruluyor. Bakalım beraber. N'inci dereceden kök beş üzeri n, iki üzeri eksi n şeklinde bir şeyler verilmiş. on üzeri n artı bir verilmiş. Şimdi bakalım neler yapabiliyoruz. Önce yukarıyı bir halledelim. beş üzeri n artı bir bölü iki üzeri n diyelim buna. Kök içinde kökü alacağım daha sonra. Bu da iki üzeri n artı bir bölü beş üzeri n olsun. Bölü diyelim. Aşağıda da on üzeri n artı bir var n'inci dereceden kök içinde. Bunları da kök içine alacağım bir kere daha söylüyorum. Bunları da yine n'inci dereceden kök içinde diyelim. Burası da yine n'inci dereceden kök içinde. Şimdi burada payda eşitliyorum arkadaşlar. Ne olacaktır? on üzeri n artı bir bölü iki üzeri n gelecek bu. N'inci dereceden kök içinde. Artı diyeceğim. Bu tarafta yine payda eşitlersem on üzeri n artı bir bölü beş üzeri n gelecek buradan da.
Bölü aşağısı da kök içinde on üzeri n artı bir. N'inci dereceden kök içinde on üzeri n artı bir. Şimdi bakın bu kökleri tek tek bakabiliyorum. Tek tek dağıtabiliyorum, öyle değil mi? Şimdi tek tek dağıtırsanız n'inci dereceden kök içinde on üzeri n artı bir ikisinde de var. Parantez alırsam burada n'inci dereceden kök içinde bir bölü iki üzeri n gelecektir. Artı buradan da n'inci dereceden kök içinde bir bölü beş üzeri n gelecektir. Aşağıda da ne vardı arkadaşlar? N'inci dereceden kök içinde on üzeri n artı bir vardı. Yani bunları sadeleştirme şansım var. Şimdi bakın bir bölü iki üzeri n n'inci dereceden kök içinde dışarı çıkabilir mi? Evet. Ne diye çıkacak? bir bölü iki diye çıkacak. Pozitif olduğuna eminim çünkü. iki üzeri n'in pozitif olduğu garanti. Artı bu da bir bölü beş diye çıkacağına göre bunun payda eşitlemesini yaparsanız beş ve iki ile ne olacaktır arkadaşlar? Yukarısı yedi, aşağısı on olacak. Yani doğru cevabımız yedi bölü on olacaktır. Doğru cevabımızı burada A seçeneğinde görebiliriz. Altıncı soru bakın. R'den A'ya birebir ve örten diyor. Bakın örtenlik kelimesi A'yı ilgilendiriyor, öyle değil mi? Ne demek bu? A kümesini öyle bir yaz ki bütün oradaki elemanları görebiliyor hale geleyim. Şimdi iki üzeri x artı ikinin grafiğini bir düşünelim. iki üzeri x artı ikinin grafiği iki üzeri x'in grafiğinin iki birim yukarı kaldırılmış hali değil midir? Bunu iki birim yukarı kaldırırsak nasıl bir grafik oluşacak arkadaşlar? Y'nin iki olduğu yere değmekten korkan artan bir grafiğim olacak. Bunun anlamı y ekseninde görebileceğim tüm sayılar ikiden daha büyük olacaklar. Peki artan dediğime göre nereye kadar y ekseninde değerler görebiliyorum? Sonsuza kadar. O zaman benim A kümem ikiye sonsuz olursa şuna ikna edebiliriz kendimizi. Örten bir fonksiyon olduğunu garantilemiş oluyoruz. Zaten birebirlik üstel fonksiyonların kendi özelliği. Birebir, her üstel fonksiyon birebirdir. Doğal olarak ne diyeceğiz? ikiden sonsuza kadar alırsak eğer biz e, A kümesini y ekseninde bütün değerleri görmüş oluruz diyeceğiz. Yani doğru cevabımız D seçeneği olacak altıncı soruda. Yedinci soru artan bir üstel fonksiyon. Bakın yukarıyı x yaptıktan sonra bakıyorduk buna. Yukarıyı x yaptığıma göre artanlık dediğine göre iki a eksi dört bölü üçün kesinlikle birden büyük olduğunu iddia edebilirim. Taban. E taban sıfırdan büyük olacak hocam. E zaten birden büyük dedik. E taban bire eşit olmayacak. E zaten birden büyük dedik. Yani e, üstel fonksiyon olmanın diğer iki şartını bu zaten otomatikman sağlıyor. üçü karşıya atarsanız ya da üç ile çarparsanız büyüktür üç olacaktır. Buradan iki a büyüktür yediden a büyüktür yedi bölü iki olduğunu bulursunuz. yedi bölü iki üç buçuk olduğuna göre üç buçuktan daha büyük olan en küçük tam sayı değeri dört olduğuna göre doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Sekizinci soru. Bu ikisinin kesim noktasını bulacağız. Y eşittir iki doğrusuna olan uzaklığını bulacağız. Şimdi bu ikisinin kesim noktasını bulalım isterseniz. dört üzeri x'i neye eşitleyerek buluruz arkadaşlar? iki üzeri x eksi bire eşitleyerek kesim noktasını bulabiliriz. Şimdi ne diyeceğiz? dört üzeri x eşittir iki üzeri x bölü iki diyeceğiz. Eksi biri böyle yazabiliriz. Bunu karşıya atalım. iki çarpı dört üzeri x eşittir iki üzeri x. Bakın dört üzeri x'e iki üzeri x'in karesi diyebiliyoruz.
Hatta iki üzeri x'i de bunun yanına atalım. iki üzeri x eşittir sıfır olsun. Bunları da iki üzeri x parantezine alabiliyorsunuz bakın. iki tane iki üzeri x eksi bir eşittir sıfır. Şimdi iki sayının çarpımı sıfırsa ya bu sıfırdır ya bu sıfırdır. iki üzeri x üstel fonksiyon olduğuna göre bunun asla sıfır olamayacağını biliyoruz. O zaman mecburen burası sıfır olacak. Yani iki üzeri x eşittir bir bölü iki olacak. Buradan x'in ne olduğunu biliyoruz. Eksi bir. Bakın x yerine eksi bir yazıyorum. X yerine eksi bir yazarsam y'si bakın dört üzeri eksi bir yani bir bölü dört gelecektir. O zaman bunların kesim noktası ne olur arkadaşlar? Eksi bire bir bölü dört olur. Kesim noktasını bulduk. Y eşittir iki doğrusuna olan uzaklık sorulmuyor mu bana? Peki. Y eşittir iki doğrusu böyle bir doğru bakın. Burası doksan. Benim noktam, bulduğum nokta eksi bire bir bölü dört noktası. Şurası bir bölü dört. Bu noktanın y eşittir ikiye olan uzaklığı şu yukarıdaki şu uzunluk kadardır. E bu da bununla aynı olduğuna göre o zaman ne diyeceğiz? ikiden bir bölü dördü çıkarırsam y eşittir iki doğrusuna uzaklığını bulurum. Bu da kaç olacaktır arkadaşlar? yedi bölü dört birim olacaktır. Yani doğru cevabım E seçeneği olacak sekizinci soruda. dokuzuncu soruya bakalım hemen. dokuzuncu soruda f'in tersinde yirmi dokuz deniyor. Biliyorsunuz f'in tersini almanın yolları var. bir. X'i yalnız bırakabilirsiniz ki şu aşamada yapabileceğimiz bir şey değil. Çünkü logaritma bilmiyoruz henüz. iki. Yer değişimiyle ters elde edebiliriz. Özellikle değer bulma sorularında yer değişimiyle ters elde ediyoruz. Yani ne yapıyoruz? F'in tersi yazıyoruz buraya. Dışarıdakini içeri yazıyoruz. İçeridekini dışarı yazıyoruz. Şimdi benim amacım buranın kaç olması arkadaşlar? yirmi dokuz olması. Buranın yirmi dokuz olması için dokuz üzeri x bölü üçün bana yirmi yediyi göstermesi lazım. Başka bir deyişle dokuz üzeri x'in seksen biri göstermesi lazım. Yani x'in kaç olması lazım? iki. X yerine iki yazarsam f'in tersinde yirmi dokuz. Tabii ki karşıdaki x yerine de iki yazacağım için kaçı göstermiş oldu? ikiyi göstermiş oldu. Doğru cevabımız C seçeneği oldu. onuncu soru. Bakın tanıyoruz bu soruları. iki üzeri x, bir bölü dokuzu üç üzeri eksi iki diye yazabiliriz. Bu ikileri alt alta yazacağız. O yüzden iki üzeri üçü buraya yazıyorum. üç üzeri y. Bakın burada iki var, iki var, üç var, üç var. Ne biliyoruz bunların hakkında? X'in üçe oranı eksi ikinin y'ye oranına eşitti. İçler dışlar yaparsanız x çarpı y ne olacaktır? Eksi altı olacaktır. Kuralımız vardı bununla ilgili. Zaten bunu üslü sayılardan da biliyoruz. Doğru cevabımız D seçeneği olacak. on birinci soruda x kaçtır diye soruluyor. Şimdi deneyelim şansımızı. ikiyi karşıya atalım. X'i bulmayı deneyelim. beş üzeri x artı beş üzeri eksi x'i bir bölü beş üzeri x şeklinde yazabiliriz isterseniz. Eşittir ne olacak arkadaşlar? iki olacak.
Hemen paydamızı eşitleyelim. beş üzeri x'in karesi ya da beş üzeri iki x aynı şeydir. Artı bir eşittir. Bunu da karşıya atarsam iki çarpı beş üzeri x olur. Hepsini bir tarafta toplayalım. beş üzeri x'in karesi eksi iki tane beş üzeri x artı bir eşittir sıfır. Bakın burada üstel bir denklem elde ettik ama biz bunu ikinci dereceden bir denkleme dönüştürebiliyoruz. beş üzeri x'e a dersek eğer a kare eksi iki a artı bir eşittir sıfır. Biliyorsunuz ki bunun çarpanları geldiği zaman bu a eksi birin kare açılımı olacaktır. Yani a'yı kaç buluruz? bir buluruz. Ama biz a'yı aramıyoruz. Neyi arıyoruz? beş x'i arıyoruz. A kimdi? beş üzeri x. beş üzeri x'e bir derseniz beşin hangi kuvveti birdir? Sıfırıncı kuvveti. O zaman bunun çözüm kümesi yani x sıfır olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Son soruya bakalım. üç üzeri x bir artı x iki. Şimdi önce bunu bir düzenleyelim. üç üzeri x artı altı bölü üç üzeri eksi x'i bölü üç üzeri x diye yazdım. Eksi beş eşittir sıfır oldu. Payda eşitliyorum arkadaşlar. üç üzeri x'in karesi artı altı eksi beş tane üç üzeri x beş tane üç üzeri x olacak çarptığınız zaman şöyle yazalım. Bölü üç üzeri x eşittir sıfır. Şimdi bakın burada payda üç üzeri x yazmamın bir anlamı yok. Çünkü eğer bir kesirin değeri sıfır ise pay kısmı sıfırdır. Şimdi burada bakın daha önce yaptığımız gibi üç üzeri x'e a dersek eğer bizim sorumuz a kare eksi beş a artı altı eşittir sıfır şeklindedir. Şimdi benim burada aradığım şey üç üzeri x bir artı x iki. Bakın ben buradan, ben buradan iki tane kök bulacağım. iki tane kök. Neydi bulduğum köklerin isimleri? A değil mi? A bir ve A iki. Şimdi A bir dediğim şey benim nedir? A bir dediğim şey gidip burada A yerine yazdığım zaman x'i bulduruyorum. Yani x'lerden birincisini bulduruyorum. O zaman üç üzeri x bir diyeceğim A bire. A iki nedir arkadaşlar? üç üzeri x ikidir. Benim üç üzeri x bir artı x iki dediğim değer bunların çarpımıyla elde edilmez mi? Yani A bir çarpı A iki değeri üç üzeri x bir çarpı üç üzeri x iki demektir. Bu da üç üzeri x bir artı x ikiye denk gelecek. Öyle değil mi? Şimdi A bir çarpı A iki ne anlama geliyor? Bakın A bir çarpı A iki şu ifade. Bu denklemin kökleri A bir ve A iki dediğinize göre bu denklemin kökler çarpımı yani C bölü A yani şuradaki sayı bir olmayacak mı? Yani benim A bir çarpı A iki dediğim değer altı eşittir üç üzeri x bir artı x iki olduğunu bulmuş olduk. O zaman doğru cevabımız A seçeneği olacak bu soruda.